İnsanların yaşamını kolaylaştırmak, doğumdan ölüme kadar, onlara son yolculuğuna kadar da ne gerekirse hizmet etmek, sevgili Antalyalılara hizmet etmek boynumuzun borcudur.
Geliyorlardı mesela, cenazelere yer yoktu. Üst üste yan yana konuyorlardı. Burası çok dağınık.
Mesela sabah erken giderdik cenazemizi bir an önce alalım diye. En az on kişi sırada bekliyor.
Oradaki gusülhaneden cenaze çıkmayınca alamıyorlar. E, dolayısıyla biz bekletmek durumunda kalıyorduk.
on altı Mart'ta Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in katılımlarıyla temelini atmış olduğumuz bu bina, bu yapı çok kısa bir sürede yüzde kırk seviyelere geldi. Burada daha önceden seksen metrekare olan cami yıkılarak yerine iki yüz kırk beş metrekarelik bir cami yapılmakta. Daha önce on iki tane olan morg sayısı otuz altıya çıktı. Gasilhanesi ikiden altıya çıktı. Yani yaklaşık üç katı büyüklükte defin hizmeti verilebilecek bir alan oluşturuluyor burada. Modern ve hızlı defin hizmeti verebilmek için yıl sonuna kadar projeyi tamamlamayı planlıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in de söylediği gibi tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.